Zeynep. Ahmet senden çok önemli bir şey isteyeceğim. Delireceğim artık. Niye sürekli yok olup duruyorsun? Ne kadar meraktayız bilmiyor musun? Ya boş ver şimdi bunları. Benim çok acil 2000 dolara ihtiyacım var. Çok acil ama. Bir yeni bir falcı mı buldun? Hayır bu falcı değil. Bu Trump'ın medyumu gibi bir şey. Hintli bu adam. Ee, şey ama şey yapıyor. Ee, kayıp kişiyi bulamazsa hemen sana paranı iade ediyor. Pentagon falan kullanıyormuş bu adamı. Bir şarlatan için daha sana para verecek değilim. Neden? Kızımız için bu kadar çok parayı veremiyor musun? Senin için ne ki bu para yok işte bende. Mesele para falan değil Zeynep. Bak. Ben çok düşündüm. Biz ayrılmakla çok büyük hata ettik. Ya ben bunlarla harcayacak vaktim falan yok. Ver şu parayı gideceğim hemen. Dinle beni biraz lütfen. Belli ki yine kaygı düzeyin çok yüksek. Bırak tedavi edeyim seni. Yanımda toparlan. Hem canın sana çok hitim. Meltem'in de bana ihtiyacı var mı? O da özledi mi beni? Eve adım attığın anda... ...Meltem'le işim biter. Umurumda mı sanıyorsun Meltem benim? <laughs> Ayıp ya. Şu söylediklerini duysa kız tekrar intihar eder. Benim gerçekten bunları konuşacak vaktim yok. Ben şu paraya gideceğim. Enem... Bırak artık bu manyaklıkları. Evimize gidelim ne olur. Bırak. Hoş geldiniz. Buyurun içeri geçin. Raman Usta gelecek birazdan. Siz geçin abla. Bu Raman Usta Hintli değil mi? Yani ben yanlış gelmedim. Yok. Ramazan Usta'dır. Ama herkes Hintli der ona. E, Hintli bir gurusu varmış. El vermiş bizim ustaya. Oradan kalma bir şey e, ee, ödemeyi peşin alıyoruz yalnız. Şu zarfa bırakırsanız biz parayı ellemeyiz. Şey bir durum var da ben ustayla özel görüşsem öncesinde. O zaman ben bir haber vereyim siz geçin. Ödeme yapacak durumun yokmuş. Yok. Bakın durumum çok çaresiz. Siz benim son umudumsunuz. Benim kızım kayboldu. Beş yıldır bulunamıyor. Sadece sağ mı ölü mü onu öğrenmek istiyorum. Siz gönül insanısınız. Beni anlarsınız diye düşündüm. Hakkınızda çok iyi şeyler duydum. Çok derin bir ustaymışsınız. Yani eğer elinizden bir şey gelirse... Borcum borç. Sen bu gece burada kal. Sabah çözeriz senin işini. Kalayım. Niye kalayım?